Süper Güç kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. ABD'den dikkat çeken S-400 açıklaması. Türkiye ile Hindistan aynı sepete konulamaz. Değerli izleyenler, ABD'nin S-400 alan Hindistan'a yaptırım uygulanmaması için harekete geçmesi, Türkiye'ye neden yaptırım uygulandı sorularını akıllara getirdi. Konuya açıklık getiren ABD'li üst düzey yetkili Donfried, S-400, F-35 ve F-16'lar için konuştu. ABD'nin Avrupa ve Avrasya işlerinden sorumlu Dışişleri Bakan Yardımcısı Karen Donfried, Anadolu Ajansı muhabirine Ankara ve İstanbul'u kapsayan Türkiye ziyaretini ve ikili ilişkilere dair güncel gelişmeleri değerlendirdi. Donfried, CAATSA yaptırımları söz konusu olduğunda bir yanda ABD'nin Kuzey Akımı 2 boru hattı projesine yönelik yaptırımlarından feragatı var. Diğer yandan Hindistan'ın S-400 anlaşması söz konusu. Bazı haberlerde Hindistan içinde bir muafiyet veya feragat olacağına dair sinyaller var. Hindistan için bir muafiyet veya feragat söz konusu olursa, Türkiye'nin pozisyonunu göz önünde bulundurduğumuzda bu bir çeşit adaletsizlik, çifte standart adımı olmaz mı sorusu üzerine Kuzey Akımı 2 boru hattı projesine ilişkin mevzuatın Avrupa'nın enerji güvenliğini koruma yasası olduğunu belirtti. S-400'ler konusunda Hindistan'a yönelik olası bir muafiyet ya da feragat haberlerine ilişkin Donfried şu ifadeleri kullandı. Bu konuda alınmış bir karar yok. Bunda net olmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda bir müttefik açısından CAATSA'nın yasal gereklilikleri farklıdır. Dolayısıyla bu mevzuatta Hindistan ve Türkiye'nin farklı muamele görmesini anlamanın da önemli olduğunu düşünüyorum. Bu karmaşık bir konular dizgesi. Hindistan hakkında bir karar alınmadığını tekrar etmek isterim. CAATSA'yı ele aldığımızda Hindistan ve Türkiye'yi aynı sepete koymamalıyız. Türkiye'nin ABD'nin bir NATO müttefiki olduğunun ve bunun yasal sonuçlarının hatırlanması bu bağlamda önemli.